Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Kanalımızdaki yeniliklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere Sen Çal Kapımı dizisinin beşinci bölüm kamera arkası aşk dolu görüntülerini getirdim arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ünlü oyuncularımız Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in başrollerini üstlendiği Sen Çal Kapımı yaz dizisi bomba kimi ekranlara geliyor arkadaşlar. Herkesin seve seve izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin beşinci bölüm kamera arkası çekimlerinden olan yeni görüntüleri sizler için sunuyorum. Sen Çal Kapımı dizisi şelale çekimleri, deniz kenarı çekimleri, sahil çekimleri ve otel çekimleri var. Gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in, yani Eda ve Serkan'ın aşkı başlayacaktır ve aşk dolu görüntülerle sizlere döneceğiz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımızdaki yeni haberleri videolarımızı izlemekle bulabilirsiniz. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.